Bugün sizlerle birlikte Soba Haber'deyiz. Bugün, bugün sizlerle birlikte Soba Haber'deyiz. Bugün sizlerle birlikte Soba Haber'deyiz. Yes. Umut'un odasının masası çok dağınık. Nık. Heh, geçelim. Umut'un masasına hmm, Umut'un masasına böyle gidince böyle bir dağınıklık görüyoruz. Hiç anlamadık. Hem. Hı, sıradaki haber Asel ne izliyor? Asel ne istiyor? Hemen öğreneyim. Öğreneyim. Asel T R T Çocuk'ta Melisa mı Melsa mı öyle bir şey istiyor. Yok. Yok. Gidelim. Umut'un Umut hangi tabloyu yapmıştı? Söyler misiniz? Söyler misiniz? Ben bunu yaptım. Bu sanat eserini yaptım. Gördüğünüz gibi. Bugünlük haber bu kadar değil. Bu mikrofonu bunu boyayacağız. Boyayalım. Umut bunu boyasak daha güzel olur diye düşünüyorum. Ya da Umut vazgeçti. Umut'un Umut peçetesini aldı ve çöpe attı. Son haber. ATV Haber sizlerle birlikte de telefon çaldı efendim. Ya video çekiyorum şu an. Ya video çekiyorum. Git. Bugün sizlerle birlikte Umut parfüm sıkacak. Geçelim. Ses sıkayım. Bunu bakın. Duyun arkasına bakın.
Ve son haber. Ve son haber sonlandı. Reklamlar. Reklamlardan sonra gene birlikteyiz. Reklamlar. Verdin mi? Sapa. Levent'i verdin mi? Verdik para tutalımlar. Pepe çok üzülüyor. Siz oyuncağını almadığınız için Pepe çok üzülüyor. Siz oyuncağını almadığınız için. Trendyol'dan Pepe oyuncakları alarak Pepe'yi mutlu edebilirsiniz. Reklamlar bit, reklamlar bitti. De, haber geldiyiz. Hı. Asel şu an ne yapıyor? Ona bakıyoruz. Gelin. Allah. Tamam. Asel'in yanına gidiyoruz.
Endişe ederken sen burada uyuyordun, öyle mi yani?
Güzel bir yemek derken?
Bak orada. Ha?
Allah. Asel Hanım, ne demek istiyorsunuz? Ben gerçekten çok güzelim. <laughs> Kıskananlara kıskan, kıskandım değil. <laughs> Haberimiz Asel'le devam ediyor.
Bana ait meyveleri yiyorsunuz.
Asel Hanım, kanalımıza çıktığımız için, kanaya çıktığım, çıktığın için ne, ne diyor düşünüyorsun?
Holgerson, bu da arkadaşım Mark.
Ha?
Merhaba.
Ve e, bu da Borg.
Sarı teyekle mi konuşacaksınız? Ama sarı teyekle konuşulmaz. Bir bu bir mikrofon.
Sizin için çok üzgünüm.
Sö sö söyleyin Asel Hanım.
Bir daha çıkamazsın.
Söyle.
otuz ay. otuz aydır burada tutsak haldeyim.
Hayır.
Abimin
Asel Hanım mikrofonu yiyor.
Yola çıkmıştım. Uyuyakalmışım. Kuşumun sırtından buraya düştüm. Yanımda sadece doğum günü hediyesi vardı. Bir çuval tohum. Buradan çıkmak için çok
Asel Hanım dedim.
Mahsur kaldığımı anlayınca abim için aldığım tohumları ekmeye karar verdim.
Oo, çok ilginç bir hikaye.
Asel Hanım dedim. Ne düşünüyorsunuz?
Uçmak. Buradan çıkmanın tek
Atanım. Kameraya
Elbette.
kameraya istiyorum. Hı. Atanım niye